Burada. O zaman Serhat Hocam, hazır mıyız? Şöyle bir bu sene 14. yapılan 14. Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda
Furkan, hazır mıyız? Çocuklar kameraya bakın bakalım. İyi miyiz? Keyfimiz yerinde. Hadi bakalım. Ali Hocam günaydın.
Nasılsın abi?
İyiyim Bekir. Harika gidiyoruz şu an. 13. kilometreye gireceğiz. Tempomuz güzel. 6:20 pace. Sağ tekerimizde bir problem var, o yüzden açamıyorum çok. Ama iyi. Ara ara açıp kapatıyorum. Güzeliz yani. Çocuklar iyi misiniz?
Günen düzeltiyorum ve Fatma Karasu, sizleri de buraya ana sahnemize doğru bekliyoruz. Tekrar etmek istiyorum. Genel sporcularımızı ana sahnemizin önünde bekliyoruz.
Bravo. Daha tarihi yerleri gezdik. Kleopatra kapısından geçtik, şelaleden geçtik. Oldukça keyifli bir yarış oldu. Kardeşlerimle birlikte. Herkese selam dostlar. Maratonu bitirdik. Güzel, keyifli bir yarım maraton oldu. 21 kilometreyi. İki özel kardeşimle biliyorsunuz ki bu yıl koştum. Şimdi eve attım kendimi. Biraz dinlendim. Şimdi güzel bir duş alıp böyle biraz kestirmeyi planlıyorum. Kapadokya'dan sonra belimi hala toparlayamadım. Eve geldim, biraz vücudum soğuduktan sonra hemen böyle ağrıyı belli etti. Yükü çünkü oraya bindirdim sürekli eğilmiş bir pozisyonda. Oldukça keyifli bir yarış geçti. Gerçekten ben de çok keyif aldım. Çocuklarımız inanılmaz mutlu oldu. Bu beni gerçekten çok keyiflendirdi, motive etti. Ve umarım bir farkındalık yaratmışızdır. Engelsiz kardeşlerimiz de, özel kardeşlerimiz de 21 kilometrelik harika bir maraton Tarsus turu yaptık arkadaşlar. Tarsus'un böyle tarih kokan yollarında adım adım gezdik her yeri. Havasını kokladık, kokusunu aldık toprağın böyle. Dediğim gibi Oldukça keyif aldım. Böyle kısa kısa kesitleri de size ekledim buraya. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten kalabalıktı. İlgi, alaka da çok iyiydi. Tarsus Belediyesi'ne tekerlekli sandalyeleri bize temin ettiği için teşekkür ederim sevgili Harun abiye. İbrahim kardeşim, İbrahim Akça, Durmuş Maraş, ADS Tekniğe teşekkür ederim. Tekerlekli sandalyeleri modifiye yaptılar. Destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup Instagram adresim Azmi Erdoğan. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.